Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta şu anda böyle oyunu oynuyoruz Brawl Stars'ı. Bakalım bu sefer benim yapmaya çalıştığım şey her karakteri 600 kupaya getirmek. O yüzden şimdi kulüplere girelim ve birkaç yanımıza arkadaş alalım. Sonra Baba Prolar. Ya da girmeyelim. Evet. Geldik. İlk olarak Trunk'tan başlayacağız. Bu arada oyuna bugün sabah gece oyuna yeni güncelleme geldi. O da güzel bir güncellemeydi. Şimdi oyuna başladık. Of, karşımda çok kötü şeyler geldi. Rakipler geldi. Vur lan eşek. Vur. Öldü. Şöyle kaçalım hemen ultiyle. Şuraya saklandık. Evet. Pusa pusa gideceğiz vallahi burada. Arkadaşlar son anda kurtulduk. Penny al. Bu maçı yenebiliriz. Karşıdaki rakipler çok güçlü ama biz de yani fena sayılmayız. Trunk var. Güçlü karakterler. Oo. Arkadaşlar gol yedik. Atla ultiye. Atla ultiye. Abi kuduracağım şimdi ya. Tamam, adamlar geliyor, şuraya pustum. Kural ben seni. Şöyle attık topu buraya. Tamam, Crow öldürdü. Çok iyi gidiyoruz. Evet, attı. Gol gol, evet arkadaşlar. Crow gol attı. Tamam, 1-1, sıkıntı yok.
Penaltı burada ölmezsin hadi. Uuu, çok iyi çalım. Ama yedi. Son 20 saniye arkadaşlar. 20 saniye, 20 saniye. Artık Crow uzatmaları kalmasın bu maç. Hadi git Crow. Aldı topu. Crow gol. Crow gol attı ve arkadaşlar nasıl çevirdik bilmiyorum ama 1-0'dan 2-1'e çevirdik. Bu nasıl bir şey? Evet, Trunk'ımız 600 kupa oldu. Şöyle karakterlerimi de göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle 47 karakterim var. Şöyle bunu bir en çok kupaya alalım. Hangi karakteri kasacağımıza. Evet. Spike aldı sadece. Spike, Spike, Spike. Kostüm alabilirim aslında. Abi kostüm alırsam ben şu pembe Spike alacağım. Pembe Spike daha iyi bence. Altı elmasla tamamladık. Ve kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Altın kavaydı karakter. Şöyle başlayalım. Ve her karakter 600 kupa yapma serisinde videoların devamı da gelecek. Ama artık öyle haftada bir falan video atacağım. Neden maalesef. Evet, şöyle alalım. Tamam, helal. Bu maçı da kazanalım. Ama Spike daha 400 kupada, 200 kupa lazım. Sadece YouTube videosu çekiyor. İnşallah şu şey duvarın içine girmez. Tamam, dikenler öldürdü. Harikayız. Gol bir ya, bir gol abi.
Hadi be, şey de kaybetmemek. Hadi arkadaşlar kazanalım, kazanalım. Tek şey kazanmak şu anda aklımda. Arkadaşlar aldım adamı. Verdim pasımı. Hadi. Ölme abi. Alırım, alırız. Gol, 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 ağlamayın beyler. Ağlamayın. Gol. 1-0 öndeyiz şu anda. Ama 1-0 hiçbir zaman garanti skor değildir. Bunu aklınıza koyun arkadaşlar. Kesinlikle 1-0, 1 ay 1-0 garanti skor değildir. O yüzden yine biz garantici oynamalıyız. Şöyle hemen ulti attık. Gereksiz yere ulti açtı mesela da. Bu oyunda stresli olmamak çok önemlidir. Şimdiden söyleyeyim. Şöyle ödenelim, ver pası, ver pası. Ve gol. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl bir şey yaptım? İki tane adam aldım. Tekte. Bakalım 6'ya 2 oynamışız. Yani 6 kişi öldürüp 2 kere ölmüşüz. Bence gayet iyi. Tamam. Şöyle şeytan hediyesi açalım. Evet. Şimdi yani bir kulübe mi katılsam? Yok. Kulüpsüzüz. Sonra arkadaşlarımızı tanıyayım. Ahmet, Kral, GR7 Savaşçı, Servers, Legend, Mateo, Mert, Low, buradaki Çanabuka şey benim abim, Ülkü, Berk, sınıf arkadaşım, Bedir, Zeynep. Evet. Sınıf arkadaşı olan Berk'e girelim. SV Savaşçı Colt. Tamam. İlk maçlarımıza devam bakalım. Kaç kere ilerletebileceğiz? Rakiplerde karakterin kupası yüksek olduğu için rakipler de şey yüksek geliyor mesela. Jeong'un şöhreti var. Ben nasıl alayım bu adamları?
Alırız ya, alırız. Şu Shelly aksesuar açması çok iyi. Aslında herkesin bir arada olması bizim için, karakter için çok iyi. Hadi beyler, çok iyi gidiyoruz. Abi. Shelly nasıl alacaksın abi sen? Oo. Aldı. Şöyle hemen atarım. Topu kaybettim. Vuramadım. Tamam. Şu ana kadar güzel ilerledik. Tamam, ulti atmıyordum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olanları arkadaşlarımdan ekleyeceğim. Evet, internetim çekmiyor uzak yerde olduğum için. Yakın yere gitmem lazım internetimi çekmesi için. Evet. Şu anda buradayız. Birazcık AFK bıraktım. Ama boşuna aksesuar açtık ya. Hadi Stu, bu maçın kaderini belirlersin sen. Tam aldın Nita'yı. Tamam hadi beyler, son 14 saniye. 10. Şimdi geliyorum. Hadi gol ya. İnternetim çekmiyor uzak yerde olduğum için. Evet tamam. Geldim. Evet.
Evet arkadaşlar, yendik. Stu'ya bakın neler yapıyor adam. Tamam, bu maçı da yendiğimize göre ve maçın yıldızı seçilmişiz. 8'e 2 oynayarak. Gayet iyi ilerliyoruz. Spike'ı da bir 500 kupa yapmamız lazım. Şu anda 2 kazanma serimiz var. Onu korumalıyız. Tamam. Çok zorlu rakipler gelmedi. Ama işte takım kötü bu sefer de. Yani her iyi bir şey olsa da bir kötülüğü oluyor. Rico burada bizi alamaz. Şöyle Dog'u hemen vuralım. Dog burada Spike varken fazla sıkıntı karakter değil bizim için. Ama işte B var. Abi Duck aldı ya. Tamam. Sorun değil. 1-0'dan 2-1'e çevirmiş adamız biz. Ne olur ki? Bak adam doğuyu biz öldürüyoruz ya. Bak abi neler yapıyoruz. Biz kodunu alalım, kodunu. Hata yaptım, pas vermedim. Abi sen oradan gol mü atacaksın ya? Tamam. Evet. Adam attı. Todix. Abi. Adam dislike atıyor gördüğünüz gibi. Bebelak kudurmuş. Abilerine dislike atıyor. Yazık. Abi yapamadım ya. Alamadım adamı. Tik vur. Hiper şarj artı ulti göreyim sen hadi. Yok ya, adamlar korkuyor valla.
Tam skoru korumamız lazım. 16 saniye, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Alabildim. Aldık. Maçı aldık. Gelmiş babalarına dislike atıyorlar. Ne oldu? Yenildiniz mi? Bakın bir de like almışım. 209. Bir de VS diye bir görev vermiş yine. 80 kupa kazan. Evet arkadaşlar, şeytan hediyesini açıyoruz. Parladı. Yok ya. Evet. Oyun kasıyor bende biraz. 250 kredimizi alalım. Bu arada kuralı açmama çok az kredi kaldı arkadaşlar. Şimdi bir etkinlik değiştirelim. Samuray filan. Yeni oyun modları gelmiş. Bakalım. Tamam. Son kez bir de Brawl Hockey oynayalım. Evet. Çok kötü adamlar geldi karşımıza vallahi. En kötüsü. Ama case var ya abi, alırız. Case var. Tamam. Sorun değil. Adamlar tam da bize göre ölmesi gereken adamlar. Öldük. Öldük, tut. Nereye atıyorsun? Ha. Tamam. Hayır. Çok sıkıntı abi bu. Tamam, sıkıntı değil ya. Case var. İşte. İyi karakterler var. Abi susturuldun. Hadi be, yeme abi yeme. Tuttum tuttum tuttum. Sek gol oldu abi. Abi keşke ultim olsaydı oradan ya. Keşke oradan bir atabilseydim. Aslında olacaktı.
Niye dibime geliyorsun? Niye? <laughs> Adamın ultisini harcadı. Tamam. Şimdi gelin bir. Maç uzatmalara kalacak. Evet. Haydi beyler bir gol. Gol. Ben kale tarafını koruyacağım. Bittik. Bittik. Abi yenildik ya. Şuradaki görevleri toplayalım. Arkadaşlar savaş topuna giriyorum tekrardan. Bot geldi şansıma. Sadece Fang bot değil galiba. Abi o da bot ya, o da. Gol. Ha bak işte dalga geçmeyeceğim. Normal adamca geleceksin, golünü atacaksın. Adamca geleceksin, golünü atacaksın abi ya. Dalga geçmek ne alaka? Adamlık insan görevini yapacağım. Abi öl şu dikenleri de bir tutturabilsem. Abi yok ya. Abi bir botları da yenilirsek artık. Ben ne diyeyim size yani. Tamam pas kestik gol. Tamam ilk gol attık. İlk gol attık. Hadi Case bir gol daha isteriz senden. Yok ya. Uuu 60 adamın dibi.
514 8 tamam. Evet. Yeni kapılar sezonu var bir de. O da güzel bir şeye benziyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir daha video çekmek üzere görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.